Merhaba sevgili arkadaşlarım. Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bilekliği yapacağız. Sadece el çatmak ve zincir çekmekten ibaret olan kolay bir bileklik. İlk önce şu alttaki yuvarlakları yapacağız yan yana. Sonra bir yay çizerek üstteki sıraya geçeceğiz. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi misina kullanıyorum. Misinamla üst ipimi birleştirdim. Düğüm attım. Düğüm attığım yeri parmaklarımla sıkıştırıp direkt elimi çatıyorum. Parmağım arasına koydum. İlk yapacağımız yer şu ilk yuvarlak. Bunun içinde otuz zincir çekiyorum. otuz zinciri çektim ve elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi on iki zincir çekeceğim. on iki zincir çektim. Elimi çatıyorum ve motifimi döndürüyorum. on zincir çekiyorum. on zinciri çektikten sonra yanındaki ilk yaptığımız yuvarlaktan ipimizi geçireceğiz.
İpimi geçirdim. Birbirine yaklaştırdım. Bunu birbirine yaklaştırdım ve e, şimdi bu sayıyı otuza tamamlayacağım. on iki oldu. on dört, otuz. otuz zincir çektik. Elimizin çatığını bırakıyoruz. Şimdi on iki zincir çekeceğim. on iki zincirimi çektim. Elimi çatıyorum ve motifimi döndürüyorum. Şimdi on zincir çekiyorum. on zinciri çektikten sonra ikinci yuvarlaktan ipimi geçiriyorum ve bunu birbirine yaklaştırıp mekiğimi de buradan geçirip orayı sıkıştırıyorum. Hafif aralık bırakıyorum, bir iki milim kadar. Tamamen birbirine yapıştırmıyorum. Şimdi on iki oldu. Bunu otuza tamamlayacağım. on dört, on altı, otuz oldu. Elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi sıra on iki zincire geldi. on iki zinciri çektim. Elimi çatıyorum ve motifimi çeviriyorum. Şimdi on zincir çekeceğim.
on zinciri çektikten sonra şuradan üçüncü yuvarlağımızdan ipimizi geçirip bunu birbirine yaklaştırıyoruz. Evet, şimdi sayıyı otuza tamamlıyorum. on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, otuz zincir çektim. Şimdi dört tane yuvarlağımızı tamamladık. dört yuvarlağı tamamladıktan sonra şu yandaki yayı yapacağız. Bu yay için kırk zincir çekeceğim. Motifi tutuş pozisyonum şu şekilde. kırk zinciri çektim. dört tane küçük yuvarlak oluşturdum ve üzerine kırk zincir çektim. Ee, şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Şuradaki yayımızı yaptık kırk zincir çekerek. Şimdi şu o, ilk yuvarlağımızı yapıyoruz. İkinci sıranın ilk yuvarlağı. Bunun için direkt şu gördüğünüz en son yaptığımız yuvarlaktan ipimizi geçireceğiz. Tam orta kısmına gelecek şekilde düğümümüzü atacağız. Şöyle sadece bir tane e, zincir çekmemiz yeterli. Şimdi elimi çatacağım ve otuz zincir çekeceğim. otuz zincir çekiyorum. otuz zincir çektikten sonra elimin çatığını bırakıyorum. İlk e, ikinci sıramızın ilk yuvarlağını yaptık. Şimdi şu ara e, sayı olan on iki sayısını e, elde etmemiz gerekiyor. Bunun için on iki zincir çekelim. Burada motifimi döndürmüyorum. Direkt bu haldeyken on iki zincir çekiyorum.
on iki zinciri çektim ve ipimi e, bir alt hizasında olan yuvarlağın içinden geçirip oraya bir düğüm atacağım. Tek zincir yeterli. Şöyle rahat görelim. Şimdi ikinci yuvarlağımızı yapacağız. Bunun için yine ilk önce elimi çatıyorum ve on zincir çekiyorum. on zincir çekmemin sebebi bunu birbirine yaklaştırmak. on zinciri çektikten sonra ikinci sıranın ilk yuvarlağına, ilk yuvarlağın içinden ipimi geçirip bunları birbirine yaklaştırıyorum. Birbirine çok yapıştırmıyorum. Şu iki milimlik kadar bir boşluk kalıyor. Şimdi bu sayıyı otuza tamamlayacağım. on iki oldu. otuz zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi yine elimin şeklini hiç bozmadan, motifi hiç çevirmeden on iki zincir çekeceğim. on iki zinciri çektim ve bunun bir altındaki yuvarlağın içinden ipimi geçiriyorum ve bunu sıkıştırıyorum. Tek zincir yeterli demiştik. Şimdi elimi çatıyorum. Parmağım arasına geçirip on zincir çekiyorum.
on zincir çektikten sonra yandaki yuvarlağın içinden ipimi geçirip düğümümü atıyorum ve bu sayıyı otuza tamamlıyorum. on iki oldu, on dört, evet, otuz oldu. Elimin çatığını bırakıyorum. Sıra son yuvarlağımızda. İlk önce on iki zincir çekiyorum. on iki zinciri çektikten sonra bu yuvarlaktan ipimi geçiriyorum. Elimi çatıyorum. on zincir çekeceğim. on zincir çektikten sonra şu yandaki yuvarlaktan ipimi geçiriyorum. Düğümümü atıyorum ve sayıyı otuza tamamlıyorum. otuz zincirimi tamamladıktan sonra elimin çatığını bırakıyorum. İlk iki sırayı yaptık. Sıra şu yayda kısmı yaptık. Birinci yayımızı yaptık. İkinci sıramızı yaptık. Şimdi bu taraftaki yayımızı yapacağız. Bunun içinde kırk zincir çekeceğiz. Elimi tutuş pozisyonum, motifi tutuş pozisyonum bu şekilde. kırk zincir çekiyorum.
kırk zinciri çektim. Şu an yapacağım şey, en son yaptığım yuvarlağın içinden ipimi geçirip bu küçük yayı oraya yaklaştırmak. Tek zincir çekmem yeterli. Evet arkadaşlar, bundan sonra yapacağımız şey, elimizi çatıyoruz. Yine aynı şekilde otuz zincir çekiyoruz ve onar zincir çekip birbirine ekleye ekleye otuza tamamlayıp yuvarlaklarımızı bu şekil sıramızı tamamlıyoruz. Bundan sonrasını yapabileceğinize inanıyorum. O yüzden videoyu fazla uzatmamızın anlamı yok. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Güzel bir bilekliğimiz daha olacak inşallah. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.